Hububatın birinci gübreleme zamanı geldi gelmesine ancak yaşanan kuraklık nedeniyle çiftçi kara kara düşünmeye başladı.
Ülkemizde ve bölgemizde yaşanan bu kuraklıktan kaynaklı olarak biz daha bırakın gübreyi atmayı, normalde atmamız lazımdı. Bırakın atmayı, çiftçi daha gübre satın almamış. Yani bu kuraklıktan korktuğu için, bizler hepimiz kuraklıktan korktuğumuz için daha gübre satın almadık ve bu pandeminin üzerine kuraklık da gelirse bizim vay halimize. Ülke olarak vay halimize. Çünkü tarım ülkesiyiz. Şehir olarak da tarım şehriyiz ve biz Yenişehir'de ilçe olarak da tarım ilçesiyiz. Onun için biz acil olarak yağmur bekliyoruz. Hepimizin dileği, hepimiz dua ediyoruz yağmur yağsın diye. Yoksa pandeminin üzerine bu kuraklığın olması hepimizi ciddi bir şekilde ülke olarak etkiliyor. Yağmurun yağmasını bekliyoruz. Şu anda görüyorsunuz yani bize göre olumsuz hava şartları. Ya bu hani normalde olumsuz hava şartları dediğin zaman sanki çok fazla yağmur, kar yağıyor, öyle değil. Bize yağmadığı zaman çiftçiye olumsuz hava şartları ve bunun üzerine de PANDEMİNİN ÜSTÜNE DE BU KURAKLIĞIN GELMESİ çiftçi ve üreticilerimizi ciddi bir anlamda, ciddi bir manada zora sokmuştur ve acil tarafından yağmur bekliyoruz. Yağmurun yağmasını, karı geçtik de kar biraz zor yağar ama yağmurun yağmasını bekliyoruz. Birinci gübrelemeyi birinci ayda yapıp ikinci ayın sonuna doğru da ikinci gübrelemeyi yapıp ondan sonra ilaçlamaya falan geçmemiz lazım. Şu anda gübre bile satın almadık. Yani kuraklıktan kaynaklı olarak. Çiftçi korkuyor. Yani korkuyoruz. Biz korkuyoruz şu anda kuraklıktan dolayı korkuyoruz. Ne yapacağımıza şaşırdık. Çiftçi şaşırmış durumda. Hepimiz şaşkınız. Yani bu şu anda normalde şu anda bu tarlaya girmememiz lazımdı çamurdan dolayı. Ama görüyorsunuz şimdi top oynayabilirsiniz burada. O kadar ki kurumuş.
Geçen gün aşağı yukarı bugünlerde gübre atıyorduk. Günde 4-5 tona yakın gübre atıyorduk. En azından akşama kadar biz 2 günlük 2 işçi alıyorduk. Gübre de torbasını kaldıracaksın, farfara bırakacaksın. 2 gün yani 4-5 tona yakın gübre atıyorduk. 2 tane işçi alıyorduk akşama kadar. Bugün boşuz, hepimiz oturuyoruz. Hiçbir iş yok, güç yok. Bazenleri almış, bazenleri almamış. Ben şahsen almamışım. Çünkü ne olacağı belli değil. Alsam gübre ambarda kalsa ne olacak? Allah göstermesin o günleri. Ondan dolayı durmuşuz. Su olmazsa hepimiz işsiz kalırız burada hepimiz. Bir iş de yok, güç de yok. Bizim işimiz gücümüz budur. Bu saatten sonra inşaatlarda da yani çalışamayız. Mecbur köyde kalacağız.
Bana bir tane
Hı?